Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız. Ay vallahi belim ağrıyor. Çok da iyi değil. Dün akşam ağrıyordu. Sabah da kalktığımda yani böyle omuz şurası, burası ağrıyor. Du işte gitgide gitgide bele gitti. Zaten bende boyun fıtığı, bel fıtığı olduğu için bir de değil. Boynumda iki, belimde de iki miydi, üç müydü? <laughs> Şimdi artık unuttum da. Ama beynim, şey belim aa, ameliyat şeyi değil daha demişti. Bundan üç yıl önce. <laughs> Ama boyun için demişti ameliyat olman şart hemen. Ben de olmadım, korktum. İşte öyle arada beni şey yapıyor. Böyle arada beni kötü yapıyor. Tabii ki bunlar için ilaç kullanıyorum. Ağrı kesici, krem. Ama işte bazen çok şey yapıyor. Ama buna şükür yine de. Yine de buna şükür ne diyelim. Vallahi daha beterinden Rabbim korusun. İnşallah Hasan'a diyordum ki bugün servis olmasın. Hasan diyor niye dedim, vallahi belim. İşte bakalım. Yapıyorum bir şekilde. Yani zorlanıp yapıyorum ama sonrası daha işte e, benim için zor oluyor. Toparlanamıyorum. İşte bakalım. Şunu biraz daha nemli. Dükkan elbiseleri bize kurutmaya atmadım. Azlardı. beş altı tişört diye atmadım ama sonra kurumuyorlar. İşte dünden beri böyle seriyorum. Of. Bunlar önlükleri falan kurudu. Şunlar da Hivda dün katlamıştı. Bakın daha burada yapamadım. Onları yerine koymam lazımdı. Yapamadım. Vallahi yapamadım. İnsan yapamazsa yapamıyor gerçekten. Bel çok zor bir şey. Her şeyin neren ağrırsa o zor. Ama bel de insanı getirip götürüyor ya. Vallahi <laughs> bilmiyorum ama. Ne bileyim. Birden böyle katlamıştı işte. Yerinde, yerlerini bilmediği için kendilerini tek götürüyor, yerine koyuyor. Bizimkiler de kalıyor öyle. Ay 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 ay. Bu tişört benim değil ki. Bu nereden geldi? Bu kendisinin tişörtü. Benim değil. Neyse. Şunları da yerine koyayım. Öyle işte. Vallahi şunları da çocukların keklerini yerine koyayım. Bugün bir de kömbe yapmam lazım işte. Vallahi böyle olacağını bilseydim <laughs> hazırlar mıydım? Ama yapmam da lazım. Çünkü hamurumu dünden yoğurdum. Şeyi, içleri dünden hazırlamıştım. Dün yapacaktım işte. İş çok olunca öyle kaldı. Tavukla pilav yaptım hemen acil. Pratik. Ee, ama dedim yarın yaparım. Bugünden yani pazar günü. Geç dükkan açılıyor falan diye.
<sighs> Ama beli hesaba almadım. Dün biraz ağrıyordu ama böyle ağrıyıp geçiyor, ağrıyıp geçiyor. Öyle düşündüm hani. Ne bileyim ya. Var ya. Ama da mecbur yapmalıyım. Allah'tan hepsi hazır ya, sadece açacağım. Bir de anne dedi ben şey yaparım. Ben de içini koyarım. Böyle dedi yaparız. Uh. <laughs> Bir de ağrı kesicimi de içtim. Şimdi biraz sonra etki eder. Etkisi oldu mu ağrı kesiciler, Allah şu doktorlardan razı olsun. Ay, ağrı kesiciler olmasa ayakta duramam. Sabah kahvaltıyı Hivdem hazırladı. Bunlar ütülenecekler. Aa, Hivkım hazırladı. Vallahi, o da olmasa ne yaparım? O da olmasa ne yaparım? Dün mesela elbiseleri katladı. Çay yaptı. Yemeği hazırladı. Hazırdı yemek, masaya indirdi hepsini. Ondan sonra lavaboları sildi. Gerçekten Hivdem olmasa ne yaparım? Çok faydası oluyor bana. Çok faydası oluyor. Bulaşık makineyi boşaltmıştı. Öyle bunları da kendisi serdi hatta bu dükkan elbiselerini. Dedim böyle bizim yatağın üstüne at. Şimdi çorap giyeceğim. Allah'ım yarabbim, çorap giymek bile işkence olur mu? Vallahi. İşte öyle ya. Bel, bel fıtığı, boyun fıtığı çok zor. Vallahi yaşayan bilir. Şey biri değil. Yani insanı kilitliyor, kilitliyor. Neren ağrırsa o zor da bu mübarek de insanı kilitliyor. Ben hamileyken yatalak olurdum. Oo. Hamileyken var ya bir girdi mi var ya abo kalkamazdım. Neyse bakalım. Hele bir gidelim. Bir de hemen mutfağı toparlamıştı. Kahvaltıyı falan masayı topladı. Şimdi yavaş yavaş ilaç etki ediyor. Öyle vallahi. Şu tencere yıkamam lazım. Tavuk tenceresi. Akşam yapamadım. Şimdi bunu yıkamam lazım. Su koymuştum dibine ki yumuşasın. Çöpler burada. Ay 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 işte. Hasta olursan öyle oluyor. Hasta ne kadar da yapılsa annenin yaptığı gibi olmuyor.
İçeri alayım. Hamurumu şöyle yoğurmuştum. Böyle. Ben mayalı yapmıyorum. O yüzden kabarmıyor. Ben mayalı hamuru yapmıyorum yani. Şunları da hazırladım içlerim zaten. Şöyle. Hepsi burada hazır bekliyor. İçeriye alayım biraz. Tencere mencere yıkayayım. Buraları toparlayayım. Çayım burada kalmış bak. Sözde çayımı içiyordum. Ama çayım burada kalmış. Neyse. Evde arkadaşlarla konuşuyor. Onlar da şey yapacak, çekiliş yapmışlar. Bu ayın yirmi dördünde kim kime hediye alacak diye çekiliş yapıyorlar. Kime kim çıkarsa o ona hediye alacak. Okulda sınıf arkadaşlar bu arada. İşte Hivde'ye de biri çıkmış. O da diyor ne alırım ne alırım. Şimdi arkadaşlarıyla konuşuyorlar ne alacaklar diye. Tabii kim kime alacağını bilmiyor ama sadece ne alacaklar düşünüyorlar. Oturmak istemiyorum. Oturunca kalkamıyorum. Kalkınca oturamıyorum. Öyle bir durumdayım. Neyse bakalım hadi. Sonra görüşürüz. Bugün fazla video çekmeyeceğim.
Arkadaşlar şöyle kömeler de yaptım. Bunlar böyle e, tavuklu olan tavuk patatesli. Bu da böyle hmm, ebe gömeçli, çökelekli, peynirli, soğanlı, yeşillikli yani. Börek. Böyle işte biraz paket yaptım, dükkana götüreceğim. İşte şerbet. Ee, bu şerbeti künefe için yaptım. Bu da mozzarella'lı yani peynirli künefe. Tepsiyi geçenlerde Türk Bakkal'da bir tane geçici olarak aldım. Deneyeceğim. Ee, dükkana götüreceğim. Orası, oradaki ocak gazlı ya. Orada deneyeceğim. Bunu güzel olursa şerbette kaynattım. Ee, dedik dükkanda satış yapacağız bunu. Satışını. Eğer güzel olursa deneyeceğiz yani. Şu da aldığım mozzarella peyniri. Şu da kadayıf kalanı. Kendi dükkana götüreceğim. Olmasa bile normal güzel bir tepside yapar biz yeriz. Şu kalanı yani şunları. Şerbette çok yaptım onun için. Şu poşetler de dükkanda kalmamış. Hasan istedi. İşte biraz sonra dükkana gideceğim. Ve şu anda daha önlüklüyüm. Üstümü değiştireceğim. Dükkana gideceğim. Belki bir kahve içeyim. Hasan dedi sonra gel. Daha biraz var. Ee, bir saat falan sonra giderim. O zaman açalım bir kahvemi, üstümü değiştireyim. Daha önlüklüyüm. <laughs> Üstümü değiştireyim, bir kahvemi içeyim. Ondan sonra gideceğim. Havin, Hilda da Havin'i banyo diyor. Havin'in kahkahalarını. Ablası onu banyo diyor. Öyle. Vallahi yoruldum. Tepsileri de yıkadım. Şuraya indirdim. Bunlar da biraz şey olsun. Kurulayım, yerine yerleştireyim. Şunu da zaten fırının içindeki tepsilerim. Öyle. Ay vallahi belim ilaçla iyi ama bence ilacın etkisi gitti mi vay halime. Neyse bakalım hadi. Evet arkadaşlar. Servisten geliyorum. Abo. Abo, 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 abo.
Havini dükkana bıraktım. Havine şöyle bir şey götürdüm. Ee, servisi götürdüğüm ev bunu verdi Nikolas'tan dolayı. Havin Hanım şimdi seviyorsun. Hadi bakalım. Şimdi sürpriz yapayım cadıya. Çevireyim cadı. Havin, sana sürprizim var.
İçine.
Elimde. Dur burada. Aa, bak servisi götürdüm, onu verdi. Nikolaus için. Güzel mi?
Close.
Evet, dün Nikolaus'tu ya. Bugün onu verdi.
İçinde bir şey var mı?
Benim çikolata yersin. Tam getiriyor. Servis mi var? Full yağmur yağıyor arkadaşlar. Neyse servisten sonra biraz reklam dağıttım. O tarafın binaları büyüktü. Dağıttım. Şimdi de gidiyorum dükkana tekrar. Şimdi servis yok ama ben dükkana gideyim. O kadayıfı da pişireyim. Künefeyi bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Hasan'a dedim sen karışma. <laughs> Ben geldiğimde yaparım. Ocağın üstünde yavaş yavaş. Kısık ateşte. Hadi bakalım ama nasıl yağıyor? Yağsın ya. Vallahi yağmur yağması daha güzel. Yarın belki don olmaz. Arabalar donmaz. Ben yarın düşünüyorum. Çocukları okula götürürken çünkü çok buz tutunca araba zor oluyor ya. Vallahi. O soğukta çözmek, şey etmek. Neyse bakalım hadi gidelim. Evet şimdi verdim ocağa. Böyle yavaş yavaş altında kıstım. Bakalım yavaş yavaş pişsin. Şöyle üstüne. Hadi bakalım. Kadayıfı yaptım. Şöyle şerbetimi de koydum. Hiç soğudum biraz. Ay sıcak. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Kadayıfını hazırladım. Yiyeyim dedim. Tam yiyecektim. Bakalım servis var şerbet. İnşallah güzel olmuştur.
Arkadaşlar anne bunu yaptı.
Anne ne yaptı?
Bunu deneyeceğim. Hele ne güzel belki olacak.
Hele ne güzel belki olmuş. <laughs> O şey mozzarella. Hı?
Ne güzel ağzım.
Ağzım mı kirlendi?
Öyle ne güzel olmuş mu? Olmuş olmamış?
Neden soylu?
O şerbeti.
Evet.
Echt. <laughs> Nasıl? Böyle mi böyle mi? Nasıl gösterelim?
Hı hı.
Dur. Beğenmedin yani. Beğenmemiş arkadaşlar.
Şimdi ya.
Hmm, <laughs> beğenmemiş.
Dene.
Dediğim. Sen beğenmediysen ben de beğenmem o zaman.
Dene.
Mm-mm.
Dene.
Mm-mm. Bence de olmamış. Mm-mm.
Sonra da şey.
Evet arkadaşlar, bu kömbe bitti. Ay. Peynirli olan da bu kadar kaldı. Hasan'ı birazını yarın götüreyim. Kahvaltı yaparız. Birazını şey yapacağım. Paketleyeceğim. Götürsün. Bu arada saat on iki. Artık vallahi uyuyacağım. Dedim buraları toparlayayım, hemen gidip yatacağım vallahi. Belim çok ağrıyor. Şimdi dinlenmeye geldim ya, böyle duş da ettim. Ondan sonra artık kalkamadım yerden. Ay ağrıyor, ne yapayım? Vallahi ağrıyor. Uzanayım. Şöyle şu ya. Sadece bu kaldı böyle çökelekli olan yani. Böyle bunu götürsün yani. Saçım başım dağınık, kusura bakmayın. Vallahi belimin ağrısından gözüm bir şey görmedi. Kardeşimi de çağırdım, o da geldi yedi. Şimdi ah. Sonra Hasan götürür. Biraz kaldı. Şöyle şey yapayım, belki de yarın yer.
Biraz boğazım da ağrıyor. Yani tek şey değil, belim değil. Boğazım da ağrıyor. Beş kömbe çıkmıştı bu arada. Beş kömbe de bitti. Ha böyle. Neyse bakalım. Biraz da arkadaşa götürdüm Serpilcan'a. O şeyi seviyor, ebe gömecini. Dedim ona da biraz götüreyim. Servis arası ona da bırak, bıraktım. Bakalım. Evet. Koyacağım. Böyle toplayayım bitti. Evet, bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.